Kıymetli dostlar, sevgili gençler, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Bugün sizinle Fatih Sultan Mehmet Han'ın ufku, idealleri ve gerçekleştirmek istedikleriyle ilgili sohbet yapacağım. Bildiğiniz gibi çağ açıp çağ kapayan Sultan Fatih Sultan Mehmet Han isimde bir kitap kaleme aldım. Bu kitapta en önemli şey Fatih'in ufku bana göre. Büyük düşünüyor ve önemli eserlere imza atmak istiyor. Diyor ki Bizans'ı kuşattığı zaman Bizans elçisine, bizim yaptıklarımıza sizin hayalleriniz erişemez. Büyük düşünüyor, büyük hayalleri var. Her şeyden önce cihat ufkuna sahip, Peygamberimize inanıyor ve güveniyor. Peygamberimiz İstanbul'un fethedileceğini müjdelemiş, o ufka koşuyor ve İstanbul'u fethedecek olan komutanı ve askerlerini övmüş Peygamberimiz. Peygamberimizin övdüğü insan olmak istiyor. Canla başla hedefine kilitleniyor ve bunun için uğraşıyor. Padişah olur olmaz İstanbul'u kuşatma idealini gerçekleştirmek için adımlar atıyor. Bunun için en önemli adımlardan birisi Boğaz'a bir hisar yaptırmak. Daha önce dedesi Yıldırım Bayezid Anadolu yakasına, Boğaz'ın Anadolu yakasına bir hisar yaptırmış. Fatih de İstanbul yakasına bir hisar yaptırıyor. 4 ayda tamamlıyor. Bu hisarın restorasyonu, yeniden yaptırılması 4 sene sürüyor. İnce bir zekası var. Son derece zeki bir padişah. Diyor ki Bizans İmparatoruna, onu ürkütmemek adına, benim av merakım var Boğaz taraflarında. O zaman Rumeli Hisarı'nın bulunduğu yerler tamamen ormanlık. Bir çadır kurulacak kadar, bir öküz derisi kadar yere çadır kuracağım. Av sırasında yorulduğumda dinleneceğim. Bana o kadar bir yer ver diyor. Ve o koca hisarı 4 ayda tamamlıyor. Bizans İmparatoru elçi gönderiyor. Hile yaptın diyor. Doğru söylemedin. Benden bir öküz derisi yeri kadar istedin ama kocaman bir hisar yaptırdın. Yok diyor, ben sözümde durdum. Öküz derisini sicim yaptım, ince ince doğradım ve onun kapladığı alan kadar bir yere hisar yaptırdım diyor. İmparator da tabii işin nereye varacağını biliyor ve surları, bu İstanbul'u çepeçevre çevreleyen surları tamire alıyor.
Konstantin'in tezi şu: İstanbul surları ordulardan daha güçlüdür. Çünkü İstanbul daha önce 28 defa kuşatılmış, alınamamış. Fatih'in azmi ve iradesi burada ortaya çıkıyor. 29. kuşatmayı yapıyor. 28 defa kuşatılmış, alınamamış bu surlar aşılamaz demiyor. 29. kuşatmayı yapıyor. Ve müthiş bir azmi var. Elinden gelenin en iyisini yapıyor. Şahi adı verilen o zamana kadar bulunmayan büyüklükte toplar döktürüyor. Bu topların bir kısmını Edirne'deyken döktürüyor. Edirne o zaman Osmanlı Devleti'nin başkenti ve Topkapı surlarının karşısına atölye kurduruyor. Orada da top döktürüyor. Ve İstanbul çift surlarla kaplı, 28 metre yükseklikte, 20 metre büyük kalınlıkta surlar var. Döv döv yık yık bitmiyor. Surların arkasını dövecek surları Rum mimarlar tamir ediyor. Onu dövecek, mimarı vuracak bir icada imza atıyor. Havan topu döktürüyor. Normalinde toplar görerek atış yapar. Havan topu görmeden atış yapar, surun arkasını döver. Bu ince zekayı gösteriyor. Ve tabii ki Kasımpaşa'ya da, Kasımpaşa'dan Ayvansaray'a dubalar üzerine köprü yaptırıyor. Köprülerin üstüne küçük toplar döktürüyor. Toplarla suru dövüyor. Çünkü surların en zayıf olduğu yer Haliç boyutu. Ve çok ince zeka, güzel zekasına bir örnek daha vermek istiyorum. Macarlar Haçlı ordusu adına bir elçi gönderiyorlar. Elçi padişahla görüşmek ve kuşatmanın kaldırılmasını talep etmek istiyor ve padişahla görüşüyor. Tabii Fatih elçiyle görüştükten sonra elçiyi çadırından uğurluyor. Sadrazam'a da diyor ki elçiyi misafir edin. Elçiyi fetih bitene kadar salmıyorlar. Böylece Macar ordusu olup bitenden haberdar olamıyor sonuçtan ve tedbir alamıyor. Fetih gerçekleştikten sonra elçiyi gönderiyorlar. Fatih tabii büyük toplar döktürmenin yanı sıra kuleler yaptırıyor. Ağaç tekerlekli kuleler. Askerler onun üzerinden çıkıp surların üzerine hücum ediyorlar. Birçok defa bu deneniyor. Ve neticede 53 günlük kuşatmadan sonra bir sabah hücumundan sonra fetih gerçekleştiriliyor. Ve Fatih bundan sonra da ömür boyu birçok seferlere katılıyor. Arnavutluğa kadar Osmanlı sınırlarını gerçekleştiriyor. Anadolu'da Karaman Beyliği'ni, Trabzon Rum İmparatorluğu'nu yok ediyor. Bütün Anadolu'yu Osmanlıların sınırlarına katıyor ve gerçekten büyük bir fatih ünvanını alıyor. Osmanlı Devleti'ni zirveye taşıyor. Dünyanın en büyük devleti yapıyor ve o zaman hem bilim ve teknolojide hem medeniyette, adalette Türkler, Osmanlılar cihan devleti oluyorlar. Fatih dönemi Osmanlı Devleti'nin en zirve dönemlerinden biri. Sonra torunu Yavuz Sultan Selim Osmanlı topraklarını Hicaz'a kadar genişletiyor. Kanuni Sultan Süleyman da Han'da bildiğiniz gibi Viyanalara kadar genişletiyor. Osmanlı Devleti dünyanın en uzun yaşayan devletlerinden biri ve en muhteşem devletlerinden biri oluyor. Hepinize saygılar sunuyorum.